Kardeşin gibi sevdiğin birinin ihanetine uğrarsan ne yaparsın? Kuzey Navori'nin en soylu ailelerinden birinde doğan Shen, Kinkou tarikatının gelecekteki lideri olmaya hazırlanıyordu. Babası Büyük Usta Kuşo'nun izinden gidiyor, ruhlar alemi ile gerçek dünya arasındaki dengeyi korumayı öğreniyordu. Yanında ise en yakın dostu, kardeşi gibi gördüğü Zed vardı. İkisi de usta savaşçılar haline gelmişti. Babalarıyla birlikte Zun eyaletini kana bulayan Altın İblis'in peşine düştüler. Ama avlarının kim olduğunu öğrendiklerinde Shen'in öğrendiği en büyük derslerden biri karşısına çıktı. Adalet duygulara değil, dengeye dayanmalıydı. Babası katili infaz etmek yerine hapsedecekti. Shen kabul etti ama Zed'in içinde bir öfke ateşi yandı. Yıllar sonra Noxus Ionia'yı işgal ettiğinde Shen ve babası tarafsız kaldı. Ancak Zed için bu kabul edilemezdi. O savaşmayı seçti ve sadece düşmanlarına değil, kendi ailesine de sırtını döndü. Kinkou'yu ele geçirip Shen'in babasını öldürdü. Shen için artık tek bir şey vardı: Tarikatı yeniden inşa etmek. Babasının ruh kılıcını kuşanarak Alacakaranlığın gözü oldu. Kinkou'yu tekrar ayağa kaldırırken içindeki öfkeyi bastırmaya çalıştı. Ama geçmiş asla peşini bırakmıyordu. En yetenekli öğrencisi Akali bile ona sırtını döndüğünde Shen'in aklında tek bir soru kaldı. İki dünya arasında yürüyen biri ne kadar daha yol alabilir?